5. parttan herkese selamlar arkadaşlar. Şimdi zeytin ağacının altından ayrılıyorum. Her şeyimi topladım. Saat 10 civarı. Alınca'dan G'ye doğru aşağı ineceğim. Zorlu bir patika sanırım beni bekliyor. Bu arada Alınca'nın özetini geçmedim. Faralya'dan sonra, Kabak Koyun'dan sonra Alınca inanılmaz. Şu ana kadarki en zor ki etaptı. Aklınızda olsun. Eğimi bayağı bir yüksek. Sürekli eğim çıkıyorsunuz. Onun da özetini geçmiş olayım. Şimdi batonumu da alayım. Yola devam. Hadi bakalım. Görüşürüz zeytin ağacı. Evet, kolay ama tehlikeli, aynı zamanda mükemmel bir yol. Taşlar her an kayabilir arkadaşlar. Dikkat edin. Şimdi düşünüyorum da keşke bu sahil tarafından gelseymiş. Hem cennet koyunu da görmüş olurdum. Belki orada kalırdım da. Keşke buradan gelseydim. Ve kilometre bakımından daha azmış. Ben Alınca tarafından zor olan yerden geldim. Likya yolundan geldim. Ama burası alternatif bir yol. Eğer Kabak Koyu'na inecekseniz Kabak Koyu'ndan Cennet Koyu, ondan sonra yukarı çıkar. Buradan Likya yoluna devam edersiniz. Keşke öyle yapsaydım. Yolun ne kadar tehlikeli olduğunu anlatmama gerek yok herhalde. Evet, kolay ama tehlikeli. Cennet Koyu. Geleceğim bir gün sana. Devam. Şimdi bazı yerler o kadar sizi zorluyor ki. Ağaçtan dolayı çantam da büyük olduğu için buradan geçmem imkansız. O yüzden tehlikeli yol olan burayı seçiyorum. Ama burası da çok kaygan. Dikkat etmem gerekiyor. En ufak bir hata uçurum. Hadi az kaldı. Ah.
Evet. Evet. Atlattık. Şimdilik zorlu patika bitti gibi. Yerini kolay bir patikaya bıraktı. Tehlikeli patika değil artık. Ama sessiz olun. Ayakkabınız çok iyi olsun. Ve yağmurda, ıslakta kesinlikle ve kesinlikle yürümeyin. Bazı yerlerde kayaların üstünde yürüyorsunuz. Oralar kuruyken bile kaygan. Islakken düşünemiyorum arkadaşlar. Sakın. Sakın. İşte o meşhur yassı kayaya geldim arkadaşlar. Süper bir şey ya. Şimdi burada bol bol fotoğraf çekineceğim. Muazzam. Herhalde bir yarım saat oyalanırım burada. Hadi bakalım. O yassı kayanın ardından hemen buraya ulaşıyorsunuz. 6 kilometre. Gele gele daha 1 kilometre, 2 kilometre anca gelmişim. Zayıfladım mı? Ne dersiniz? Biraz zayıfladım. Sakallar uzamaya başladı. Dudak çok fena. Niye öyle? En son askere gittiğimde öyle olmuştu. Hava değişikliği sanırım. Sivilce çıkmış her yerde. İlginç. Devam. Evet. Alınca'ya kadar hiç köpekle karşılaşmamıştım. Şimdi bir tane köpekle karşılaştım. Olabildiğince havlıyor. Korkutmaya çalışıyor ama. Evet, o meşhur sarnıç. Herkesin görüp de bir kere içine bağırdığı sarnıç. Adettendir, biz de bağıralım.
Vay. İlk defa bir oklu kirpinin okunu görüyorum. Çok ilginç. Devam. Şimdi Gey köyüne vardım. Burada bir tane market var. Orada gözleme alacağım. Gözleme yiyeceğim. Biraz da şarjımı dolduracağım. Sağ olsun abi, ablalar. Doldurabilirsin. Aynı zamanda indirim de yaptılar burası. Hadi bakalım. Şöyle gözlemem geldi. Kolayı da aldım. Mis gibi yiyeceğim şimdi. Türkmen'deyim. Allah.
Kolay verebilirim.
Sağ olun, teşekkürler. <laughs>
Aynen.
Abla bura Türkmen değil mi? Bak söylüyorum, videoda da söyleyeyim. <laughs> Tamam, tamam.
Aynen aynen. Türkmen gözleme evi abi.
Tamam, Türkmen gözleme evindeyim. Tamam. Mis. Çadırımı şuraya kurdum. Gey köyündeyim. Meydana kurdum hemen direkt. Çünkü burada Seydikemer Belediyesi Yedi Burunlar Sosyal Tesis diye geçiyor. Bura alan. Buraya kurdum. Yoluma devam edemedim çünkü şarjım marzım her şeyim bitmişti. Burada sağ olsun Türkmen gözlemevi filan. Oradaki abla sağ olsun yardımcı oldu. Abi sağ olsun yardımcı oldu. Orada elektriğimi falan dolduruyorum. Dolduracağım bugün. Powerbank'imi falan. Telefonumu, kameramı, her şeyimi. Bugün o yüzden burada kalıyorum. Yoksa daha hava kararmasına 2 saat var. Bele kadar rahatlıkla gidebilirdim. Ama şarjımı, her şeyimi doldurayım. Ondan sonra giderim. Şimdi o kadar zamanım var ki. Köyü geziyorum şöyle bir ne var ne yok diye. Bakıyorum. Şurada bir tane at var. Kuyruğunu dikti. Sanırım biraz gergin oldu. Hadi afiyetle ye. Bu tarafa geldim böyle. Hemen Likya yolu buradan devam ediyor.
Hava da kapanıyor mu ne? Güneş çok güzel batıyor yalnız. YouTube'daki arkadaşlar bakın canlı yayın yapıyorum. Güneşin batışını izliyorum. Gelmiyorsunuz. 2 kişi var şu an. Teşekkürler, sağ olsunlar. Yani gelin canlı yayına, şöyle hem sohbet edelim hem de Likya yolu hakkında ufak tefek bilgiler vermeye çalışayım. Hem de canlı canlı güneşin batışını izleyin. Bir dahaki sefere bekliyorum. Korkutmayayım ben. İyi akşamlar. Çadırıma doğru gidiyorum. Bugün yemek yemem çünkü gözlememi yedim. Bakalım, umarım yağmur yağmaz. Yağarsa da yapacak bir şey yok. Çadır zaten su geçirmiyor. Olmadı, köyün oradaki bir tane kapalı bir yer var. Onun altına kuracağım. Hava yavaş yavaş kararıyor ve ben çadırıma doğru gidiyorum. Hemen burada. Şu altına mı kursam diye düşündüm de. Ablaya sordum, pek yağacağı pek benzemiyor dedi. Yağsa da dediğim gibi benim şeyim var. Su geçirmez çadırım. O yüzden sıkıntı olmaz. Ya betona da kurmak istemiyorum. Burada toprakta daha güzel. Buradaki Türkmen gözleme evi işte kafedir, markettir. Burayı daha yeni açmışlar ama inanılmaz bir işletmeye sahip. Misafirperverler. Muhakkak buraya gelirseniz, Bel'e gelirseniz, Gey köyüne gelirseniz Bel'e giderken muhakkak buraya uğrayın. Türkmen'e uğrayın. Burada yemeğinizi falan yiyebilirsiniz. Koladır, moladır alabilirsiniz. Gayet de uygun fiyatları. Çok samimi söylüyorum. Yani BİM'de falan, BİM'de artık marketlerde büyük kutu kolalar biliyorsunuz 5 lira falan oldu. Burada 6 lira. Gayet uygun. O şekilde şimdi çadırıma geçiyorum. Şişelerimi alıyorum. Su doldurmama bile izin verdiler. Ki burada su bile yokmuş. Tankerle, taşıma suyla dolduruyorlar, ediyorlar filan. Ona rağmen su doldurabileceğimi söylediler. Teşekkür ederim. Ben de ne bağırıyor diyordum sabahtan beri. Şuna bakın. Ağacın üstünde baykuş var. Umarım görünüyordur. Muazzam. <laughs> Çok güzel ya.
İşte böyle güzellikleri de görüyorsunuz Likya yolunda. Evet, mantarlarımı soyuyorum şimdi. Güzelce yıkayıp.
Ben babanın yanına gidiyorum. Kapıyı açacağım.
Abla gitti Mert ha. Haberin olsun.
Babasını gördü abi. Babası geldi ya.
Ha. Aman diyeyim. Şimdi Türkmen gözleme evindeyim ben. Çok güzel misafirperverlik yaptılar sağ olsunlar. Şöyle Fatma ablanın hazırladığı yeşil fasulye ve tavuk çorbası var. Recep abi de burada. Mart'tan beri açıklarmış. Sağ olsunlar, misafirperverlikleri çok güzel arkadaşlar. Mutlaka buraya gelin. Uygun fiyatlı. Sobanız da hazır. Mis gibi. Afiyetle şimdi yemeğimizi yiyeceğiz. Sağ olsunlar.